Buraya iki tane yatak koyacağım. Bu iki tane yatakla da e, bu köylü arkadaşlarımızı refah seviyesine ulaştıracağım. Nasıl mı? Şöyle. Lan bir tane yatak bulayım önce lan. Köyde yatak hırsızı var. Yatak çalıyorlar. Nerede o bizim ev? Burada. Bunu da al. Çift kişilik yatağımız burada kalsın. Bizim o alet edevat burada değil. Bunu da aşağı koyacağız. Unutmayalım. Ee, ondan sonra meşe kütüğü. Şey meşe kütüğü diyorum. Meşe teknemizle birlikte ne yapacağız? Aga sen çiftleşmeye meyilli gibisin ya. Gel bakayım buraya. Şöyle. Oğlum beni niye aranızda sıkıştırıyorsunuz? Binsene şuna geri zekalı. Amına koyayım bok var ya. Siz akşam var ya yatacağım ben uyuyacağım der- dersiniz oğlum. Sizin uykunuzu zehir edeceğim ben. Yatak yok köyde amına. Buyur. Oraya bir tane koydum yatak. Tamam mı? Selamünaleyküm abi. Ondan sonra başka yatak koymayacağım. Zaten iki tane yatağı çaldık. Burada yatak var mı? Burada da yok. Sen ne yapıyorsun? Abi sen bizde değerlisin bak şimdi. Hocam senin yerine kimse tut- tutamaz ne yazık ki. Gel bakayım. Adam hala da veriyor. Şimdi vermeyeceğim yok yani. Tamam teşekkürler dayı. Senlik bir işimiz yok. otuz beş tane zümrüt yaptık ya. Ya bunların bir işe yaraması lazım. Gel buraya. Ee, sen avcısın anladığım kadarıyla. Sen de kal. İşsiz herifler nerede? Amca bak çıkın dışarı bak samimi söylüyorum bak manyak olursunuz ha. Vay amına koyayım ya. Delirdiniz mi oğlum siz? Çık dışarı çık. Dışarı çık. Yürü gidiyoruz amına koyayım. Yürü senin laf dinleyeceğin yok. Allah bilir o engel olmuştur diyecektim bak. Dayıcım seni biz oraya nasıl çıkaracağız ya? Abi bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Ama küreğim de kırıldı. Arkadaşlar şimdi bizim bu iki manyak burada ne için duruyor? Kazan için. Bu kazanlar